Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Lütfen izleyicilerimiz kanalımıza abone olsunlar ve bildirim zilini açsınlar.
Ziller açıla.
E, bugünkü konumuz meditasyon. E, bu aralar iyice popüler olan bir konu. Ben de sormak istedim. Meditasyon gerçekten işe yarar mı? Ve ne yapmak lazım? Nasıl konsantre olmak lazım?
İki tip meditasyondan söz edebiliriz. Bir tanesi bireysel yapılan daha solo bir şey. Ee, ikincisi de yönlendirmeli meditasyon. Birinci meditasyon bu solo yapılan meditasyon. Ee, aslında her kadim kültürde karşılığı olan bir praktis, bir pratik. Şöyle ki kişi dik bir şekilde oturur, gözlerini kapatır ve hiçbir şey düşünmemeye çalışır. YouTube'da binlerce video bulunabilir bununla ilgili denemek isteyenler için. Biz yıllardır biliyorsun bunu deneyimliyoruz. Niye? Zihnimiz gün içinde çerçöple doluyor. Hayat çok hızlandı. Anımızı yakalamak çok kolay değil. Duş alırken ne giyeceğini, giyinirken ne yiyeceğini, yemek yerken işte hangi yoldan işe gideceğini falan düşünüyorsun. Kafamız sürekli dolu. O sırada telefon geliyor, bildirim geliyor filan, işte Instagram'dan, oradan buradan, WhatsApp'tan. Dolayısıyla kafamız böyle çok şey. Dinginleşebilmek için önemli bir sağlık pratiği anlamında meditasyonu çok ama çok öneriyorum. Neden? Bu e, bilincimizi, e, korteks beynimizi aslında biraz dinlendiren, biraz daha frontal loba doğru bizi yönelten bir pratik aslında. Burada böylesi bir meditasyon yaptıktan sonra meditasyon deneyimi şöyle bir şey oluyor. Tamamen ana geliyorum. O çerçöp düşüncelerim dinmiş oluyor. Daha sakin, sinir sistemim daha regüle, çok daha açık ve merkezimde hissediyorum kendimi. Bu bana çok iyi gelen bir şey. İkinci tip meditasyonda yönlendirmeli meditasyonlar. Hani bizim eğitimlerde falan yapmaya çalıştığımız gibi. Burada bir yönlendirici var. Bir metin, bir script, bir senaryo üzerinden kişilerin hayal gücünü e, yönetmeye çalışıyoruz. Genellikle hipnozla karıştırılıyor ama meditasyon hipnotik bir e, şeydir ama hipnoz değildir. Bilinciniz tamamen açık. Burada şöyle bir mekanizma var. Ben anlatayım, işe yarayıp yaramadığını hep beraber anlamış olalım sonlara doğru. İnsan bilinçaltı başımızın arkasında yer alan, ense kökümüzün orada bir parça amigdala diyoruz. Bu bir sistem. Doğduğumuz günden bugüne kadar yaşadığımız her şeyi kaydeden bir sistem düşün. Ancak bu deposunu simgesel olarak e, kullanıyor. Yani kokular, renkler, duygular gibi e, bir saklama kapasitesi var. Diyelim ben geçmişte bir şey yaşadım. Olumsuz da bir hatıra. Bununla ilgili Ee, bir hatıra bırakıyor, orada bir kayıt bırakıyor. Ve tek bir görevi var. Default olarak bütün insanlarda bilinçaltının temel görevi insanı hayatta tutmak. Öyle ya, ben uyuduğumda bilincim kapanıyor. E bütün sistemi kim yönetiyor? Kardiyovasküler sistemi, değil mi? Nefes alıyorum filan, kan akışını. Bilinçaltım hiç uyumuyor. Bilinçaltım beni hayatta tutuyor, aktive oluyor ve bütün gece benim dinlenmemi sağlıyor. Bilincim kapandığında ölmüyorum o manada. Ve burada e, hayatta tutmak şöyle de bir şey. Diyelim ben bir boğulma riski atlattım, bir deneyim yaşadım dört yaşında. Ö- ölme ihtimali var ya burada. Ölüm korkusu salgılıyorum. Ee, yani bütün enzimlerim, şeylerim. Ölmekten korkuyorum. O sırada bir, bir takım bir şeyler oluyor kimyasal olarak. Burada o deneyimi bir daha bana yaşatmamak için, yani beni tırnak içinde korumak için bir negatif çekirdek inanç kalıbı yaratıyor. Bir core belief yaratıyor. Teknik olarak söylersek. Örneğin bir daha suya girme diyor. Ve suyla ilgili, denize girmekle ilgili, açılmakla ilgili, dalmakla ilgili kişiden kişiye değişiyor. Bir e, simgesel olarak bir uyarıcı veriyor kendine. Dolayısıyla bir yüzme ihtimali, bir açılma ihtimali, bir tekneye binme ihtimalinde hemen oraya referans veriyor ve kişi de bir alarm sistemi devreye giriyor. Parasempatik sistemden sempatik sisteme getiriyor sinir sistemini. Yani bak çok dikkat et, riskli bir şey var burada. Yıllar yıllar önce bende böyle bir kayıt oluştu. Ben şu an alarmdayım ve seni korumam lazım diyor. Yönlendirmeli meditasyonlarda kişilerde daha önce oluşmuş bu ve benzeri bir sürü blokajı, inanç kalıbını kırmak için oluşturduğumuz metinleri kullanıyoruz. Öyle ki meditasyonun güvenli ortamında, diyelim oturduk burada karşılıklı seninle, ben şimdi sana meditasyon yaptırıyorum. Önce ne yapıyorum? Seni bir gevşetiyorum. Dik oturmanı sağlamaya çalışıyorum. Gevşetmeye çalışıyorum ki e, sözcüklerim, seni yönlendirmelerim tam olarak e, sana ulaşsın diye. Ve meditasyonun güvenli ortamında mesela seni suya sokabilirim ben. Ve birkaç deneyimden sonra, bazen bir deneyim yeterli oluyor, bazen birkaç deneyimden sonra artık su korkun ya da su fobin, boğulma fobin iyileşmeye başlayabiliyor. Bu kişiden kişiye değişir. Niye? Çünkü bilinçaltı simgesel çalışıyor ve gerçekle hayali ayırt edemiyor. Benim şu anki deneyimim tıpkı bir, gel şu an bir küçük bir egzersiz yapalım. Çok böyle ekşi bir limona dilini götürdüğünü şu an düşün.
Şu an benim de yüzüm buruştu.
Heh. Hemen yüzümüz buruştu değil mi? Bilinçaltıma göre ben şu an o limonu deneyimledim, tattım.
Hepimiz değil mi böyle midemizde böyle bir tuhaflık oldu. Halbuki şu an ben limona, elimde limon bile yok. Dolayısıyla kullandığımız sistem bu. Yönlendirmeli meditasyonlarda tabii kaliteli yapılmış, iyi yazılmış metinlerle, iyi yazılmış skriptlerle, e, doğru tonlamayla, doğru ortamlarda insanların blokajları, korkularıyla yüzleşmelerini, bilinçaltına yeni datayı, yeni data setini veriyoruz aslında bir manada. Gel bunu güvenle eşleştir demeye başlıyoruz. Ne zaman ki buna güvenle eşleştiriyor, o zaman o korkuyu, o fobiyi, ne bileyim, e, izin vermeye başlıyor. Çünkü bilinçaltının şöyle de bir temel prensibi var. Pozitif geleceğe, negatif şimdiyi tercih ediyor. Şimdi benim denize girip yüzmem ne kadar pozitif bir şey değil mi? Yaz oluyor, gidiyoruz bir yere. Herkes kulaç kulaç yüzüyor. Bir giren bir saatte çıkmıyor. Ben koca adam koluma kolluk mu taksam, <laughs> kenardan mı gitsem, boyu versene yapıyorum. Çok da yaşam konforunu bozan da bir şey. Dolayısıyla kaliteli bir meditasyonla ilişkilerinizden fobilerinize, korkularınızdan e, bir takım blokajlarınıza kadar çözüm bulabilirsiniz. Dünyanın her yerinde uygulanır. Dolayısıyla da iş yapar.
Bunun tabii biraz, e, bilen ve ehil kişiler tarafından yönlendirilmesi lazımdır diye düşünüyorum.
Tabii ki meditasyonun bir okulu yok. Yani meditasyon üniversitesi diye bir şey yok.
Yok ama çok güçlü bir çalışma.
Ama şu, harika. Bunu kim ya iyi yapar hemen ayırt edelim. Saatlerce meditasyon deneyimi olmuş biri size bunu aktarabilir. Bunu yapabilir. Kendi meditasyon pratiği olması lazım. Bu meditasyon pratiği de ondan sonra zaten daha etkili olacaktır. Hı. Önüne gelen meditasyon yaptırmamalı. Seslerini ayarlayamayabiliyorlar, yanlış e, skriptler yazıyorlar. Dolayısıyla bazen iş yapmayabiliyor ama ehil ellerde iyi şekilde yapılmış meditasyonlar, yönlendirmelilerden söz ediyorum, pekala çok da iş yapıyor. Biz orada çocukluğumuza gidebiliyoruz, değil mi? Fobilerimize gidebiliyoruz, kötü anılarımıza gidebiliyoruz filan. Meditasyonun bugünkü e, olumlu ve güvenli ortamında geçmişin marazlı e, anılarına gidip bilinçaltında bir gevşeme, bilinçaltında bir yeni bir kapı açma, e, bir yenilik arayışı içerisine giriyoruz.
O duygularla baş edebilmeyi.
Pekala öyle. Unutmayın, pozitif geleceğe negatif şimdiyi tercih eder bilinçaltı. Bu bolluk bereket prensiplerinde de böyledir. Diyelim e, maddi sıkıntıda yaşayan biri hayal kurar, zenginlik, bolluk hayali. Çoğunlukla yaşayamayışının sebebi bilinçaltının ona izin vermemesi. Çünkü kıtlıkta ya da azlıkta bir güvenlik bulmuş kendine. Ya diyor ki ben anladım, biliyorum, yaşıyorum. Ben tırnak içinde söylüyorum. Fakir olmayı biliyorum ama zengin olmayı bilmiyorum. Bilmediği için çok riskli buluyor. Bunu yaşamasına engel olmaya çalışıyor bilinçaltı.
Bana şöyle bir şey canlandırdı. Binlerce yıldır atalarımız ateşin etrafında oturup birbirlerine hikayeler anlatıp birlikte hayal kuruyorlardı.
Hı hı.
Şimdi ise bunu bir parça meditasyonla yapıyoruz. Aslında birlikte hayal kuruyoruz gibi daha böyle anlaşılır bir halde anlatmamız mümkün mü?
Tabii böyle grup dinamiği de çok fazla etkili oluyor. Buna cem etmek denir, toplanmak, bir araya gelmek. E, bütün kültürlerde cem etmek vardır bilirsin. Tabii kült şamanizminden bilmem neyine kadar farklı farklı uygulamalar var. Ama düşünsene böyle ateş etrafında toplanmış yirmi tane yetişkin olduğunu düşün. Ne kadar güvenli, ne kadar huzurlu bir ortam. Ve orada bir meditasyon yapıyorsun. Bu bazen toplu bir meditasyon olabilir. Dünya barışını e, na yönelik yürek, yürekten gelen güzel duygularla da yapılabilir. Ama hani bu tür kişisel deneyimlere yönelik de e, amaçlar güdülebilir. Bu, bu bizim kişisel gelişimde kullandığımız şeye ağırlık verdik. Ama bana sorarsan ruhsal olarak derinleşmek için, anı yakalayabilmek için, geçmişin çerçöpünden geleceğin kaygısından kurtulabilmek için, yaşama yeni bir e, çentik açabilmek için birinci dediğim solo meditasyon deneyimi çok ama çok önemlidir. Herkesin günde en az on beş yirmi dakika bir kere rutin bir şekilde meditasyon pratiği edinmesini bilhassa tavsiye ederim.
on on beş dakika çok gelebiliyor. Kendi tecrübem beş dakikayla da başlayabilirler.
O da olabilir.
<laughs>
Zaten bu on on beş dakika içerisinde de olsun, beş dakika içinde de olsun hiçbir şey düşünmemeyi başarma bir yirmi saniye falan olacak. <laughs> O yirmi saniyenin size neler kattığını fark ettiğinizde bu pratiği geliştirmek isteyeceksinizdir.
Evet, bu süre daha sonra artıyor zaten. Peki, e, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Eğer bizimle paylaşmak istediğiniz meditasyonlarınız varsa lütfen yorumlara yazınız.
Deneyimlerini paylaşsınlar lütfen.
Deneyimlerinizi yazınız. Instagram Tuna Tüner hesabını takip ediniz.
Evet. Bir de bu videoyu beğenirlerse ne güzel olur.